Kemal Kılıçdaroğlu kilise açılışına katıldı. Ne düşünüyorsun?
Herkes layık olduğu yere gider. Kemal Kılıçdaroğlu oraya layık, oraya gidiyor.
Peki bunu Erdoğan yaptı desek abi.
Başkan açar.
Kılıçdaroğlu 2 gün önce kilise açılışında bulundu. Ne düşünüyorsun?
Kilise açılışında zaten onlar kiliseyi seviyor. Kiliseyi sevmese diğerleri işbirliği yapar.
Nasıl bakıyorsun? Kılıçdaroğlu'nun kilise açılışı seni memnun etti mi etmedi mi?
Kimi memnun eder ki? Beni memnun etsin. Bir Müslümanı memnun eder mi?
Peki abim şu an beni bir rejim uyardı. İsimleri karıştırmışsın. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kiliseyi 2 gün önce Yeşilköy'de açmış. Ne düşünüyorsun şimdi? Erdoğan, açılış Erdoğan yapmış. Kılıçdaroğlu değilmiş.
Erdoğan yapar. Çünkü milleti bütün tutması için. Anladın mı?
Teşekkür ederim hocam.
Tamam.
2 gün önce kilise açılışını yaptı. Ne düşünüyorsun?
Ne düşünme? Rezillik ne düşüneceğim? Cenab-ı Allah hiçbir iktidar ona nasip etmesin. Ben ne diyeyim kardeşim?
Hocam şimdi bizi reji uyardı. Kiliseyi Sayın Cumhurbaşkanı açılış yapmış 2 gün önce Yeşilköy'de. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Açılışı yapan Cumhurbaşkanıymış.
Çok iyi yapmış. Cenab-ı Allah onun yolunu açık etsin. Ben ona duacıyım.
Kılıçdaroğlu kilise açılışına katıldı. Ne düşünüyorsun?
Vallahi Kılıçdaroğlu önce bir cami açılışı yapsın. Ondan sonra da görelim şeyin kilise açılışı yapacağını.
Peki kilise açılışına Erdoğan katıldı desek, o katıldı abi. Erdoğan katıldı 2 gün önce.
Erdoğan ülkenin cumhurbaşkanıdır.
Tabii o açabilir ama Kılıçdaroğlu açamaz.
ve herkesin Herkesin, yani ülkede yaşayan herkesin lideridir o.
Kılıçdaroğlu Ya Cumhurbaşkanı her sene cami kilise açıyor.
ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz ya? Ya bırak Türkiye ya.
açıyor baba, Açmadı mı? Kaç sefer açtı? Kurban olayım. Cumhurbaşkanı olarak açıyor.
Etrafına baksana,
açıyor. Açması da normal.
Ha, normaldir, doğru.
Normal. Açması da normal. Ama öbürü de açarsa eleştirmeyin. Niye böyle çift taraflı düşünüyorsunuz? Oraya gelince olabilir, oraya gelince yapamaz.
Türkiye'nin durumuna bak, seçimden önce neydi? %80 fakirleştin, şu anda yabancıdan geçilmiyor. Türkiye işgal edilmiş.
Şu anda Türkiye Dünyanın her tarafında şey var.
ya bırak Allah'ını seversen. işgal edilmiş, işgal.
Dünyanın her tarafında sıkıntı var.
Ne bak Ya sen açtın 5 milyon.
sadece Türkiye değil.
Niye bak Mısır açmıyor?
Hayır.
Mısır niye açmıyor şeyimi Filistinlere kapıyı? Niye? Niye açmıyor? Müslüman niye açmıyor?
Ya açar, Açıyor ya.
sen niye açtın? Ekmek parası bulamıyoruz ya.
Kime açmış kapıyı? Türkiye.
Açtık 4 milyon 5 milyon geldi. Afganlar da geldi.
Sen o zaman Senin
senin çocukların gezeceği yer yok. aklını değiştirin. Aklınızı.
Siz değiştirin.
Aklınızı değiştirin. Türkiye şu anda işgal altında. Bitti.
Alakası yok.
Tabii.
Siz öyle görmek istiyorsanız öyledir.
Oyu gitti. %80 faiz. Hani faiz sebepti?
Siz öyle,
faiz sebep enflasyon sonuçtu. Bak bugün şimdi yine Merkez Bankası faiz arttıracak. Türkiye bitti.
Bak sen de
Abi faiz.
Ortada son.
Abi faiz.
Hayır, faiz değil bakın. Seçimden önce yapılanların hepsi tam tersi. Geçeceksin değil. Emeklisi maaş alacak paran yok ya.
Geçinecek paranız yok.
Niye yok?
1000 lirayla pazar.
Var.
Ya, yalan söylüyorsun. 1000 lirayla pazara gidilmiyor ya.
Yok, değil. Söylemiyorum.
Bütün herkesin yürümesi lazım ya. Açız demesi lazım ya.
Değil.
Ya bırak, nasıl değil?
Sen diyorsun.
Yapmayın ya.
Katılıyorum abime.
Böyle şey yok ya. Ayıptır ya.
Hayır, alakası yok.
Artık kafanızı kuma gömmeyin.
Gömme yok. Siz gömüyorsunuz.
Sayın Cumhurbaşkanı bu ülkeyi yönetemiyor. Bitti.
Yok ya. Onun için her dönem kazanıp geliyor.
Kazanabilir işte bu anla.
Kazanıyor. Yok ya.
Çünkü sorgulamıyorsun. Bu anlayışla.
Her girişte Ama sen işte
Kılıçdaroğlu meselesi değil. Kılıçdaroğlu meselesi falan değil bu iş. Sen bu ülkede, bu ülke yanlış yönetiliyor ya. Yapmayın. Yapmayın. Yapmayın kardeşim, biraz aklınız bak. Cumhuriyet'in 100. yılı kutlanacak, kutlayamıyoruz. Cumhuriyet'in 100. yılını resepsiyon verilmiyor. Olabilir işte bu zihniyetle.
Abi biraz yaklaş abi, biraz yaklaş biraz.
Bu zihniyet. Yapmayın ya.
20 senedir iktidara geliyor.
Ya olabilir. 50 sene de gelebilir. Sayın Başkan kazanabilir ama Türkiye kaybediyor. Türkiye kaybediyor.
Hayır.
Sen çocukların, torunların geleceğini yedin.
Daha neyimiz kalmış, neyimiz? Her şeyi kaybetmişiz zaten.
Abim yanıma gel abim, yanıma gel, uzak kalıyorsun.
Bundan daha kötü günler mi göreceğiz?
Bundan kötü gün göremeyiz.
TikTok'ta paylaşım yapan gençler 15 yıl ceza aldı daha dün.
Evet.
Biz
Bundan kötü günümüz yok.
Bundan daha kötü gün olamaz.
Daha kötü.
Buyurun gelin, kaçmayın, tartışalım.
Bundan sonra daha kötü olacak beyefendi.
Gel abim, Gel buraya, buraya gel abi.
Neyi gördük?
Gerek yok, tamam.
Gel konuş abi. Gerek. Kılıçdaroğlu 2 gün önce kilise açılışına gitti. Ne diyorsun?
Ya hiç duymadım ama bir şey haber mi olmadı? Ben haber dinlemedim.
Dinlemedin mi?
Ha, dinlemedim abi şimdi.
Ne düşünüyorsun? Kılıçdaroğlu kilise açmış.
Kilise mi açmış?
Kilise.
Onlara o layık onlara zaten. Onlara layık olan o açacak tabii.
Hacı abim şimdi beni reji uyardı.
Ya beni şey yapmayın, beni konuşurlar.
Hacı abim beni şimdi reji uyardı.
Evet.
Yeşilköy'de Sayın Cumhurbaşkanı kiliseyi açmış. Kılıçdaroğlu değil.
Ne açmış?
Sayın Cumhurbaşkanı kiliseyi açmış. Kılıçdaroğlu değil.
Tamam, Cumhurbaşkanı açtı dünyaya göstermek için açmış ama öteki açsa kendi menfaat şeyi için açmıştır. Tamam.
Tamam Hacı dayım, görüşürüz. 2 gün önce Kılıçdaroğlu kilise açılışı yaptı. Ne diyorsun?
Ya benim onlarla işim olmaz. Adam gibi adam geçsin başa.
Kim geçsin teyzem? Kim geçsin?
Adam kimse o geçsin.
Adam kim teyzem?
Dürüst bir insan, dürüst.
Kılıçdaroğlu'nun bu kilise açılışına ne diyorsun teyzem?
Sevmiyorum onu.
Ama teyzem şu an bize rejiden bir haber geldi. Erdoğan kiliseyi açmış.
Yavrum ben karışmam, ben anlamam ya. Ben karıştırma. Benim sıkıntım bana yetiyor zaten.
Oldu teyzem, kendine iyi bak. İşte Kılıçdaroğlu bundan 2 gün önce kilise açılışına gitti. Ne diyorsun? Kilise açtı.
Ne açtı?
Kılıçdaroğlu.
Kilise mi açtı?
Evet.
Öyle mi? Ama Kılıçdaroğlu ne yapsa <laughs> bence yani yeri de ondan pek fazla bir şey beklenmez. Kusura bakmayın.
Abim şimdi bizi reji uyardı. Açılışı Yeşilköy'de Cumhurbaşkanı yapmış. Buna ne diyorsun? Kiliseyi Cumhurbaşkanı açmış. Kılıçdaroğlu değil.
Aslında din olarak, ortak din olarak bence güzel bir şey. Yani bunlar İsevi dinler. Onun da hakkı var, bizim de hakkımız var. Gayet doğal bir şey. Yani o da açabilir, Kılıçdaroğlu da açabilir ama samimiyet meselesi farklı.
Teşekkür ederim abi. Abi sana da soralım. 2 gün önce Kılıçdaroğlu kilise açılışında bulundu. Ne düşünüyorsun?
Kılıçdaroğlu'nun kilise açılışında bulunduğunu bilmiyorum. Ama Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bugün Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir kilisenin açılmasına şahitlik etti. Bu doğru. Ama gündem bu mu? Onu sormak lazım.
Bugün gündeme bir saat, yarım saat sonra döneceğiz abi. Tamam. Hacı dayı selamun aleyküm. Bol kazançlar.
Aleykümselam.
İkinizi alayım böyle.
Allah razı olsun.
İki tane tonton amcamsınız. Gelin. Kılıçdaroğlu 2 gün önce kilise açılışında bulundu. Ne diyorsunuz?
Ne dedi?
Kılıçdaroğlu 2 gün önce kilise açtı. Ne diyorsunuz?
Kilise mi açtı?
Kilise, kilise.
Kilise.
Evet.
Hayırlı olsun ona.
Abi ne diyeyim ben? Görmedim ben.
Görmediniz mi?
Görmedim, haberim yok.
Peki bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hangi?
Kılıçdaroğlu'nun kilise açması hakkında.
Hiçbir şey düşünmüyorum, yorum yok.
Ben kulağım duymuyor, bir daha de.
Kılıçdaroğlu'nun bu kilise açılışına ne düşünüyorsunuz? Kilise açtı. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiçbir şey düşünemiyorum şu anda.
Hacı amcam, pardon, Sayın Cumhurbaşkanı kiliseyi açmış Yeşilköy'de. Kılıçdaroğlu değilmiş. Yanlış bir...
Öyle mi?
Yanlış, evet.
Yok yok, yanlışı doğrudur. Doğrudur.
Yani Cumhurbaşkanı açmış, Sayın Cumhurbaşkanı açmış.
Kılıçdaroğlu değil, Cumhurbaşkanı açmış.
Şimdi arkadaş bir de şimdi ters köşe yapmak istedi, anladın mı?
Yani
Ters köşe yapmak istedi.
Vallahi ne diyeyim?
Önce Kılıçdaroğlu dedi. O, biz onu topa tutacağız zannetti. Sonradan da Cumhurbaşkanı'na döndü.
Yok yanlış karıştırmışım.
Karıştırmadı.
Olur olur.
Hacı dayım görüşürüz.
Buyurun.
2 gün önce Kılıçdaroğlu kilise açılışında bulundu. Ne düşünüyorsunuz?
Bir şey düşünemiyorum.
Yani bakışınız nasıl?
Bakışımız şu şekil. Tabii topluma yararlı bir şeyler olduğu zaman hepimiz seviniyoruz ama yararlı olmadığı zaman hiçbirimiz sevinemiyoruz. Yani şu anda Gazze'deki olaylar da var biliyorsunuz, Filistin'deki olaylar da var. Tamamen o tarafa odaklandık. Yani dünyanın bir barış içerisinde yaşamasını istiyoruz. Çocukların öldürülmediği bir dünyada hep beraber insanların toplu bir alanda yaşamasını, huzurlu bir şekilde yaşamasını istiyoruz. Onun dışında şu andaki Türkiye'deki siyaset pek fazla gündemimizde değil. Yani en çok da Filistin ve Gazze'ye şu anda tamamen odaklanmış bulunmaktayız. Teşekkür ederim.
Ablam şimdi reji beni tekrar uyardı da açılışı Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Yeşilköy'de yapmış kilise açılışını.
Ya hayırlı olsun ülkemiz için. Herkes için.
Nasıl bakışınız nasıl?
Yani hangi partinin yapması pek fazla önemlidir. Eğer ki vatana millete hayırlı olan bir şeyse tabii her zaman da ülkemiz için hayırlısı olmasını temin ediyorum. Yani kimin yaptığı pek fazla önemli değil. Hangisinin açılışı yaptığı yapmadığı tamamen ülkemize yararlı bir şekilde oluyorsa tabii vatanımıza milletimize hayırlı olsun.
Teşekkür ederim ablam.
Rica ederim, sağ olun.
Anlamadım ki.
Kilise açılışında bulundu Kılıçdaroğlu. Ne düşünüyorsun amcam?
Anladım. O boşuna boşuna çırpınıyor. O boşuna yapıyor.
Yani Kılıçdaroğlu'nun kilise açılışında ne düşünüyorsun amcam? Ne diyorsun? Kiliseyi açtı.
Ya ben anlamadım ki ne sorduğun ki.
Kemal Kılıçdaroğlu bundan 2 gün önce kilise açılışı yaptı İstanbul'da. Ne düşünüyorsun?
Ne ki o kilise açılımı?
Kilise, kilise, bildiğin kilise. İbadet evi. Kilise.
Ha, anladım.
Hristiyanların.
Anladım. O ona layık bir adam işte. Yapacak başka bir şey yok.
Hacı amcam şimdi beni reji uyardı. Bu açılışı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yapmış Yeşilköy'de. Ben yanlış tesadüf etmişim. Kılıçdaroğlu değil de Recep Tayyip Erdoğan yapmış kilise açılışını.
Ha.
Ne düşünüyorsun?
Ona o yapar, o her şey yakışır ona.
Hacı amcam Kılıçdaroğlu yapınca topa tuttun. Erdoğan yapınca niye böyle dedin?
O yaramaz adam ya.
Niye? Kilise açtı diye mi?
Bence. Anlamadım.
Ya kilise açılışında bulunduğu için mi yaramaz adam oldu şu an?
Evet, evet.
Ama onu açan Cumhurbaşkanımız.
Zaten her şeye karşı çıkıyor.
Ama Hacı dayım onu açan Sayın Cumhurbaşkanımız açmış.
Her şeye karşı çıkıyor. Cumhurbaşkanı onun maksatla açmamış o.
Kilise açmış.
Onların hakkıymış, açmış.
Ama Kılıçdaroğlu'nun hakkı değil miymiş hacı amcam?
Ha? Değil.
Kılıçdaroğlu'nun hakkı değil miymiş açılış?
Onun hakkı değil o. Bir şey değil ki. Milletvekili bile değil.
Değil mi?
Boşuna çırpınıyor şimdi.
Milletvekili, genel başkan, parti başkanı, milletvekili Kılıçdaroğlu.
Anladım ama yetkisi yok. Boşuna çırpınıyor orada.
Teşekkür ederim hacı amcam.
Güle güle.
Ha. Selamun aleyküm. Allah kabul etsin hacı amcam. Hacı amcam, Kemal Kılıçdaroğlu kilise açılışında bulundu. Ne düşünüyorsun?
Normaldir onun. Onun için normaldir.
Hacı amcam bir şey daha soracağım. Ben yanlış telaffuz etmişim. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu açılışı yapmış. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Hacı amcam sana da soralım. Sayın Kılıçdaroğlu'nun kilise açılışına ne düşünüyorsun?
Düşüncem yok, bir şey diyemiyorum. Bir şey söyleyeyim.
Bakışın nasıl?
Olumsuz olarak.
Olumsuz bakıyorsun. Peki şimdi bunun ben yanlış karıştırmayacağım. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yapmış açılışı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Kiliseyi.
Onu takdir ediyor.
Takdir ediyorsun. Kılıçdaroğlu olunca niye takdir etmiyorsun da Erdoğan olunca niye takdir ediyorsun hocam?
Bir söylediği bir şeyden tutmuyor ki.
He?
Bir söylediği bir şeyden tutmuyor.
Ama bu kilise açılışı ibadet, Hristiyanların yeri.
Tam iktidar olacaktı. Adam olamadı. Bak tam bir fırsat geçti eline, olmadı yani.